Sen de bize altmış dördüncü sayfadaki İstanbul'u Dinliyorum şiirini oku.
Leyla ne yapacağım ben?
Of bilmiyorum. Ben sana hatırlatayım. En azından aklında kalsın. İstanbul dinliyorum, gözlerim kapalı.
Ay Leyla dalga geçmenin sırası mı ya? İnanmıyorum yani sana da.
Ay dalga geçmiyorum, şiir böyle. Bak dinle. İstanbul dinliyorum, gözlerim kapalı.
Evet Selin, seni bekliyoruz. Leyla, sen niye geliyorsun?
Ee, şey, Selin'e moral vermek için.
Ben Selin'in ne kadar güzel şiir okuduğunu biliyorum. Eminim sen olmadan da halledebilir bu işi. Evet Leyla, Selin'i yalnız bırakırsan şiir okuyacak.
Leyla gitme. Ee, tamam ben başlıyorum o zaman. Ee, e, İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Ee, İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı.
Hocam plak takıldı galiba.
Belki de plağı çizildi.
Evet Selin, sen devam et.
İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı.
Selena?
Selena mı?
Yani bu Selena'nın en sevdiği şiir ondan.
He.
Merak etme, ben buradayım, her şey yoluna girecek.
Ya Selena mahvoldum ben. Ya gözlerim görmüyor, nasıl şiir okuyacağım ya?
Kabartmalı harflerle tabii ki.
İyi de ben kör alfabesi falan bilmiyorum ki.
Şimdi biliyorsun.
Bir de bana gülüyorlardı. Eziklerin efendisi daha okumayı bile sökememiş.
Kıvılcım.
İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Beğendiğiniz erkeğe ilginizi mutlaka vücut dilinizle gösterin. Hmm. Dokunarak konuşun. Dokunmak bazen bin tane kelimeden daha etkilidir. Ah, evet. Kitap doğru söylüyor. Dokunmak etkilidir. Tabii ya. Ah, o geldi. Asker geldi. Mehmet'im, yiğidim geldi. Ee, <clears throat> giriniz. Ay sen miydin?
Kahvenizi getirdim müdür hanım.
Koy şuraya.
E, köpüklü olsun diye her yirmi saniyede bir ocaktan fincana gıdım gıdım koyarak yaptım kahveyi.
Neyse. Dokunmak gerçekten iyi bir yöntem mi acaba? Şu salakta bir test etsem nasıl olur? Evet evet edeyim. Alacağım sonuca göre Burak'ta da uygularım. Behlül Bey.
Buyurun efendim.
Ee, şey, ben size kahve için teşekkür etmeyi unuttum da.
Rica ederim efendim, ne önemi var?
Ellerinize.
Oynama! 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 Yapma!
Elinize sağlık diyecektim.
Oynama! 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 Oynama!
Ha, ne oluyor be adam? Ha, ne oluyor be?
Oynama! Oynama! Oynama!
Ne oluyor sen? Ne oluyor be?
Oynama! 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 Müdür hanım oynamayın benimle öyle, benim çünkü tikim var.
Tikin mi var?
Evet tikim var.
Tikin mi var senin?
Var.
Hay tikine! Defol git! Allah'ın cezası tiki varmış.
Oynama diyorum.
Sen de bir şey deneyen de kapat. Allah'ın izikmini. Parmaklarıma yazık. Puh, Allah kahretmesin. Dokunma. Bu iğrenç şey tiki varmış. Tikine de sana da.
Hı, gel. Evet. Çalıştın mı daha önce bir yerlerde? Tecrüben nedir?
Açıkçası yok. Ama çocukları çok seviyorum. Ayrıca bizim köydeki çocukların tamamını neredeyse ben büyüttüm sayılır. Bir de kısa bir süre e, çocuk hemşireliği yapmıştım. Ama en önemlisi televizyondaki çocuk dizilerini çok güzel bir şekilde takip ediyorum. Ama favorim Avrupa Yakası, Gafur'a aşığım.
Hı. Başka?
Başka? Bir de e, çarşamba geceleri Mahsun Kırmızıgül'ün dizisi var. E, arada bir de magazin programlarını takip etmeye çalışıyorum.
Ay onları anladım anladım. Ben işle ilgili tecrübenden bahsediyorum. Daha önce çocuk bakıcılığı falan yaptın mı?
Aslanım ne yalan söyleyeyim yok. Sen beni beğenmiyor musun?
Ne? Anlamadım.
Ne demek anlamadım. Gafur yapıyor ya Avrupa Yakası'nda. Sen beni beğenmiyorsun. Altıma işetiyor beni vallahi.
<laughs> Ay, yani sen de bir tuhafsın ama. <laughs> Yani bak şöyle yapalım. Görünüşte iyi bir kimseye benziyorsun. E şöyle birkaç hafta seni deneyeyim, sonrasına bakarız ha?
Ay sağ olun Aslı Hanım. Aslı Hanım. Aslı. Bak Gafur'un sevdiği kızın adı da Aslı. Tesadüf işte. Bu arada çocuk nerede?
Hangi çocuk?
Bakacağım çocuk.
Ha, ha, ay o daha doğmadı. Ana rahminde canım. <laughs>
Güzel, güzel. O zaman ben gideyim ikimize bir kahve yapayım. Sonra ben sizin falınıza bakayım.
Aa, ay sen falda mı bakıyorsun?
Tabii bakıyorum. Sabah ne yediğinizi bile söyleyebilirim.
Yalan!
Vallahi.
<laughs> Ay.
Gerçi pek rahat bırakmıyorlar ama.
Kim rahat bırak? Ha, mafyaya falan mı bulaştın yoksa?
Yok, mafya değil.
Kim?
Üç harfliler.
Üç harfli mi? Ama mafya beş harfli olmaz, uymadı yani şimdi.
Mutfak nerede? Ben gideyim de kahveleri yapayım.
Yani şuradan çık, ilk soldan dön, dümdüz yürü.
Tamam, sağ olun.
Tamam, bekleyen varsa gönder, aldım seni işe. <laughs> Ah, Aslı'cığım, sevdin mi ablayı?
İyi, iyi, tamam.
Ha?
Vallahi bakıyor ya. Kaldır kafayı, kaldır, buradayım. Çitlenmek seni. <laughs> Ay.
Şşş, ne yapıyorsun lan burada çoban?
Hiç hiç. E, burnumda bir e, sivilce çıkmış da ona bakıyordum. Hemen röntgenciyi yapıştır toprağım, bravo. <laughs>
Bana garip edebiyatı yapma lan. Oğlum bana bak. Kızdan uzak duracaksın.
Hangi kızdan ya? Bir kız mı var?
Sen biliyorsun hangi kız olduğunu. O kızın namusu benden sorulur.
Cevabı da benden alınır yumak. Sen nereden tanıyorsun o kızı?
Ha, ha, hı. Bana nasıl baktığını görmedin mi lan? Ha?
<laughs> Daha önce böyle bir hava yastığı görmediği için enteresan gelmiştir. Ondan bakmıştır. <laughs>
Oğlum bak kaç defa uyardım seni, yeter artık. Kaşınma, yürü git şuradan hadi.
Bak toprağım. Ben kızdan elektriği aldım. Kız yandı kavruldu ya. Bana karşı da boş değil. Sen arkanı döndüğünde de bir kaş göze diyor ki <laughs> değme gitsin keyfime. Elektrik aldım diyorum ya.
Ha iyi, alamadıysan da ben seni prize sokunca çok güzel alırsın, anladın değil mi?
Anladım tabii toprağım, sen beni ne sandın? Ben ilkokul üçten terkim be. Yumak. <laughs>
Oğlum aklın varsa kaç. Çok pis kaşınmaya başladın çünkü fena olacak ha.
Ya hemen bir sinirlikli, hemen bir agresyonluklu. Çek elini ya. Aa benim bir işim var. Şimdi aklıma geldi. Ben kaçayım da o işimi halledeyim. Kaçayım, e, kaçayım. E, hiçbir şansım yok mu?
Beni mi çağırdınız Yüce Onos?
Ah, evet Selena. O küçüğün gözlerini açacak sihiri buldum.
Ah, yaşasın! Harikasınız.
Yalnız itiraf etmek gerekli ki o küçük kızın tekrar görebilmesi için gerekli sihirli rakamları çok zor buldum.
Aa, sihirli rakamlar mı?
Evet, bu defa sözcükler yerine rakamlar var. Yalnız bu rakamları dikkatle aklında tut. Bir tanesini yanlış söylersen veya unutursan sonuç çok vahim olabilir.
Tamam efendim. Dikkatli bir şekilde dinliyorum rakamları.
Söylüyorum. Dört, sekiz, on beş, on altı, yirmi üç ve kırk iki.
Dört, sekiz, on beş, on altı, yirmi üç, kırk iki. Çok teşekkür ederim Yüce Onos. İzninizle hemen gitmek istiyorum. Dört, sekiz, on beş, on altı, yirmi üç.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.